Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tam on iki yıl önce kaybettiğimiz ve benim çok sevdiğim aktörlerden biri olan, oyunculuğuna hayranlık duyduğum Heath Ledger'ın özel hayatını, hayata karşı tutumunu, efsanevi rolü Joker'i ve onu hayattan koparan süreci yakından inceleyeceğiz. Bu benim için özel bir video olacak. Çünkü aradan on iki yıl geçmesine rağmen hala onun ölmüş olduğunu kabullenmekte zorluk yaşıyorum. Ve aynı zamanda da bir insan olarak enerjisine, pozitifliğine, işine, ailesine, arkadaşlarına verdiği öneme ve sevgiye ciddi derecede hayranlık duyuyorum. Hazırsanız en başa dönelim.
Hello. Yeah. Uh, we're gonna go on a mission right now. Uh, so will you come with me? Oh, you will?
Heathcliff Andrew Ledger, dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Avustralya'nın Perth şehrinde dünyaya geldi. Tam adı olan Heathcliff, Fundalık Tepe anlamına gelmekte ve aynı zamanda ünlü yazar Emily Bronte'un en iyi romanlarından biri olan Uğultulu Tepeler'deki karakterlerden birinin de adı. Ledger ailesi, Heath'in kız kardeşi Catherine'in adını da yine bu romandaki bir karakterden almış. Heathcliff karakteri de aynı Heath Ledger'ın yıllar sonra ortaya koyacağı efsanevi karakter Joker gibi çevresindekilere zarar veren bir anti kahraman. Kendisiyle bu kadar benzerlik taşıyan bir karakteri adında taşıması oldukça ilginç bir tesadüf. Ledger'ın oyunculuk kariyeri henüz on yaşındayken okulda bir Peter Pan oyununda rol almasıyla başladı. Ve o günlerden itibaren oyunculuk hayatının bir parçası haline geldi. Oyunculuğun yanı sıra Ledger aynı zamanda çok büyük bir satranç aşığıydı ve aynı yıl on yaşındayken Batı Avustralya'nın Küçükler Satranç Turnuvası'nı kazandı. Satranç sevgisi o kadar büyüktü ki eğer yaşasaydı hem yönetmeyi hem oynamayı planladığı Walter Tevis'in bin dokuz yüz seksen üç tarihli satranç ile ilgili romanı The Queen's Gambit'in Alan Scott'un adaptasyonu onun ilk uzun metrajlı film yönetmenlik denemesi olacaktı. Ledger on altı yaşına geldiğinde erken mezuniyetini yaparak ailesiyle de ters düşmesine rağmen çocukluktan beri en yakın arkadaşı olan Trevor DiCarlo ile birlikte oyunculuk kariyerine devam etmek için Sydney'e gitti. Arkadaşının anlattığına göre Ledger, doğduğu ve büyüdüğü yeri çok sevmesine rağmen o dünyanın dışında çok farklı dünyalar da vardı ve keşfedilmesi gerekiyordu. bin dokuz yüz doksan altı yılında bir T V dizisi olan Sweat'te eşcinsel bir motosikletçi olan Snowy Bowles rolünü oynamak için doğduğu şehir olan Perth'e geri döndü. Aynı zamanda Ledger doksan üç doksan yedi yılları arasında da Ship to Shore adlı çocuk dizisinde rol aldı. İlk sinema deneyimi Steve Vidler'ın yönettiği bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Black Rock filmiyle oldu. Burada Toby karakterine can verdi. Hollywood'a adım attığı ilk film ise birçoğumuzun onun adını ilk kez duyduğu Ten Things I Hate About You ile oldu.
iki bin yılına geldiğimizde The Patriot filminde çok sevdiği aktörlerden biri olan Mel Gibson'la karşılıklı oynama fırsatı buldu. Ve anlattığına göre Gibson'ın karşısında o kadar çok heyecanlanmış ki bunu asla başaramayacağını, kendisi yerine başka bir oyuncu bulunması gerektiğini, kimsenin vaktini çalmak istemediğini söylemiş. Ama Gibson onu yüreklendirerek hem kendine olan güvenini kazanmasında yardımcı olmuş, hem de oyunculuk konusunda çok büyük destek vererek yanında olmuş. Öyle ki yönetmenden çok Gibson'ın tavsiyelerini dinleyip sürekli onunla vakit geçiriyormuş. Ertesi sene iki bin bir yılında Ledger, A Knight's Tale adlı filmde rol aldı ve bu film ses getiren filmlerden biri oldu. Bu filmden sonra ShoWest ödüllerinde Geleceğin Erkek Yıldızı ödülünü aldı ve People dergisi tarafından Dünyanın En Güzel elli İnsanı listesine seçildi. iki bin üç yılında Avustralyalı suçlu Ned Kelly'nin hayatının anlatıldığı Ned Kelly filminde rol aldı. Heath Ledger'ın başrolde oynadığı filmde Orlando Bloom, Naomi Watts ve Geoffrey Rush da rol aldı. Ledger bu filmin setinde Naomi Watts ile tanıştı ve iki bin beş yılına kadar iki yıllık bir ilişki yaşadılar. Watts yıllar sonra Ledger'le olan birlikteliğinin onun hayatında çok büyük bir yer kapladığını ve kendisi için çok önemli biri olarak kalacağını belirtti. iki bin beş yılına geldiğimizde Ledger birçok yapımda rol almıştı ama bazıları başarılı oldu, bazıları olamadı. O yıl bugün hala daha üzerinde tartışılan ünlü film Brokeback Mountain'da Jake Gyllenhaal ile birlikte oynadı. Brokeback Mountain eşcinsel iki kovboyun hikayesini anlatıyordu ve filmdeki öpüşme sahneleri haftalarca konuşuldu. Ledger çoğu kişi tarafından böyle bir filmde rol aldığı için eleştiri yağmuruna tutulurken bir kısım tarafından da oldukça cesur bulundu ve alkış topladı. Bu film ne olursa olsun o dönem için birçok tabunun yıkıldığı ve sektörde de kırılma yaşatan bir filmdi. Aynı zamanda Ledger için de çok önemli bir yere sahip olan bir filmdi. Çünkü rol arkadaşı Michelle Williams ile sevgili oldular. Çok kısa bir süre sonra da Williams'ın hamile olduğu öğrenildi. Ledger'ın hem kariyeri hem de özel hayatı her yönüyle iyiye gidiyordu ve bunların yanında da oldukça aktif bir insandı. Arkadaşları ve ailesi Ledger'ın elinde sürekli kamerayla gezdiğini, inanılmaz kareler yakaladığını, her anı kaydetmeye çalıştığını ve aynı zamanda da sonsuz bir enerjisinin bulunduğunu, asla yorulmadığını belirtiyorlar ve aynı zamanda onu sadece bir oyuncu değil, tam anlamıyla bir sanatçı olarak tanımlıyorlar. En yakın arkadaşı anılarından birini anlatırken sabahın altısında haber bile vermeden Ledger'ın bir anda kapıdayım deyip kahvaltıya çağırdığını, hiç beklenmedik saatlerde arayıp birlikte farklı projeler yapmak için kendisini uyandırdığını, hatta bunlardan birinin de Ledger'ın yönetmenlik yeteneğini denemek için arkadaşını oyuncu olarak kullanması olduğunu söylüyor. Ama en dikkat çekicisi arkadaşının bu anıyı anlatırken söyledikleri. Heath benim arkadaşımdı ve ben oyunculuğumla arkadaşıma kendimi beğendirmeye çalışıyordum. Bundan büyük zevk duyuyordum. O, Birinin sahip olabileceği en eğlenceli arkadaştı. Heath Ledger tüm bunların yanında müzikle de oldukça ilgiliydi ve müzisyen arkadaşı Ben Harper ile Music Masses adlı bir müzik şirketi kurarak Harper'ın Morning Yearning, N F A Forster Jones, Cause and Effect ve Seduction is Evil adlı müzik kliplerini çekti. Ledger o yıldan itibaren artık Hollywood filmlerinde oynamaya başladığı için başlangıçta ünlü olmak konusunda bir sıkıntı duymasa da zamanla yüzünün her yerde olmasından ve ünlü olarak yaşamaktan rahatsızlığını dile getirmeye başladı. Bir röportajında şunları söyledi.
Originally, the novel that Luke Davies wrote, um, it was so tragic.
Kendimi bir şişe kola gibi hissetmeye başlamıştım ve çevremde beni popüler bir şişe haline getirmek için pazarlama dolapları dönüyordu.
It was such a tragic love affair with both um, a drug and each other.
Ve bilirsin, kolanın tadı bok gibidir.
Um,
Ama her yerde posterleri vardır.
I thought the screenplay that Luke Davies and Neil Arfield wrote uh, from the novel, I thought was um,
O yüzden insanlar satın alır. İşte ben de bok gibi bir tadım varmış ve sebepsiz yere satın alınıyormuşum gibi hissediyordum.
very good. Uh,
Ledger'ın basınla arası iyi değildi ve röportaj vermekten hoşlanmıyordu. Basın mensuplarıyla da birkaç kez tartışma yaşadı. Hatta Avustralya'daki evini basın mensuplarıyla yaşadığı tartışma sonrası kapatarak Amerika'ya taşındı. iki bin altı yılında verdiği başka bir röportajında film endüstrisindeki pek çok aktörün problemi aynı. Hepimiz harika olduğumuzu düşünüyoruz, biliyor musun? Ve yüzde doksan sekizimiz berbatız. Ve kendimizi geliştirmeden önce bunu fark etmemiz gerekiyor diye söyledi. Bu sözlerinden kendisinin ne kadar duyarlı bir insan olduğunu ve ünlü olmanın onu çok da mutlu etmediğini fark ediyoruz. Ledger başka röportajlarında da aktörlüğe sonsuza kadar devam etmeyeceğini, bunun ileride yorucu ve sıkıcı olabileceğini, hayatta deneyimleyebileceği başka alanların da olduğunu belirtmişti. Aynı zamanda gelen rolleri de özenle seçtiği, birçok büyük projeyi de reddettiği biliniyor. Bunların arasında en önemlilerinden biri de daha kariyerinin başlarındayken gelen teklif. Bir sonraki Örümcek Adam için kendisine teklif geldiğinde ben Peter Parker olamam, beni yansıtmıyor.
I really worked, I worked really hard.
Eğer bu rolü kabul edersem başkasının hayalini çalmış olurum diye cevap vermişti.
But yeah, it's, it's easy.
Fakat Christopher Nolan'dan Dark Knight filminde Joker'i canlandırması için teklif geldiğinde anında kabul etmiş ve beş saniye içinde karaktere nasıl can vereceğini çoktan bildiğini ifade etmiş. Joker teklifini kabul ettiğinde filmin senaryosu henüz belli olmadığı için hazırlanması için de oldukça fazla süresi olmuş ve Ledger yaklaşık bir ay boyunca kendini bir otel odasına kapatarak rolü için hazırlanmış. Özellikle de karakterin tüm mimikleri ve gülüşü için saatler süren ses ve görüntü kayıtları yapmış. O günlerde ne kadar çalıştığını ölümünden yıllar sonra babasının Ledger'a ait günlüğü bizlerle paylaşmasından anlıyoruz.
But this was the diary.
Christopher Nolan, Ledger'a Joker karakterini iyi oynayabilmesi ve başka yerlerden de esinlenebilmesi için incelemesi gereken kitaplar, filmler ve bazı gerçek kişilerin isimlerini vermiş.
You know, he pretty well locked himself up in a hotel in his apartment for a month or so to sort of galvanise the
Bunlardan bazıları ünlü roman Otomatik Portakal'daki Alex ve bir Sex Pistols üyesi olan Sid Vicious. Günlüğünde bize gösterilen sayfalarda bu isimlerden ne kadar ilham aldığını görebiliyoruz. Ledger, Joker rolünü kabul ettiği sıralarda işinin heyecanı ve mutluluğunun etkisinde olsa da dört yıllık birlikteliği ve kızının annesi olan Brokeback Mountain filminin setinde tanıştığı Michelle Williams ile ayrılma kararı aldı ve bu ayrılık sürecinden itibaren özellikle kızından uzak kalacak olmanın üzüntüsü kendisinde ve hayatında birçok problemin ortaya çıkmasına sebep oldu. Ledger, kızı Matilda'ya o kadar çok düşkündü ki müzisyen arkadaşı Ben Harper'ın anlattığına göre Ledger, Harper'a arkadaşlarıyla eğlendikleri gecenin sabahında bir piyano hediye ediyor ve kızının doğumuna yakın Harper'ı arayıp kızının doğacağını, bu sebeple ondan kızına bir şarkı yazmasını rica ediyor. Kızından uzak kalmasıyla başlayan süreçten itibaren Joker rolüne çalışırkenki hazırlık süreci Ledger için oldukça yoğun geçiyor ve belli bir süre sonra uykusuzluk problemleri çekmeye başlıyor. Geceleri vücudu yorgun olmasına rağmen beyninin çalışmaya devam ettiğini ve bunun onu çok yorduğunu, kafasının içindekileri susturamadığını birçok kişiyle paylaşıyor ve bu yüzden uyku ilaçları kullanmaya başladığını da belirtiyor. Verdiği bir röportajda Dark Knight filminin çekimleri sırasında bir gecede en fazla iki saat uyuyabildiğini ve çok yoğun tempoyla çalıştığını söylüyor.
Place where it feels like a family.
Eski hayat arkadaşı Michelle Williams ile yapılan bir röportajda ise Williams, uyumakta sıkıntı çektiğine dair kanıtlar var.
I, one thing that I find very hard about acting um, is all the transience, and um, sometimes I feel like I just live my life in a circle of hellos and goodbyes, and I don't, I don't, I'm not, that's not
Benim bildiğim kadarıyla da insomnia hastalığına tutulmuştu. Çok fazla enerjisi vardı. Aklı dönüyordu, dönüyordu. Her zaman dönüyordu, dedi. Heath Ledger, yirmi iki Ocak iki bin sekiz tarihinde Manhattan'daki evinde rutin olarak kendisine masaj yapan masörü tarafından yatağında yarı çıplak vaziyette ölü bulundu. Ve anlatılana göre yatağının kenarında çok sayıda uyku ilacı, sakinleştirici ve ağrı kesiciler bulunmuş. Medyaya yansıtıldığı kadarıyla olay şu şekilde gerçekleşiyor. Saat öğlen iki civarı Ledger'ın temizlikçisi eve geliyor ve onu uyuyor zannedip işlerini bitirip çıkıyor. iki kırk beş gibi masörü geliyor ve odasının kapısını çalıyor. Yanıt alamayınca içeri giriyor ve uyandırmak için dokunduğunda vücudunun soğumuş olduğunu fark ediyor ve ölümüyle ilgili bugüne kadar en tuhaf karşılanan şeyi yapıyor. Tam üç kez Ledger'ın o zamanki kız arkadaşı Mary Kate Olsen'ı arıyor.
I don't know. I think when first reading Kendra, she could have gone in so many different directions.
Olsen haberi alması üzerine özel korumasını göndereceğini söylüyor ve korumalarla birlikte sağlık çalışanları da olay yerine geliyor.
Um, I think that she
Ledger'ın şüpheli ölümü bugün hala tam olarak aydınlatılamadı ve bildiğimiz kadarıyla Olsen da herhangi bir ifade vermedi. Masörün ifadesine göre Olsen'ı arama sebebi o zamanlar ikilinin aylardır birlikte olması ve arayabileceği en uygun kişinin Olsen olduğunu düşünmesiymiş.
Basında Mary-Kate Olsen'ın uyuşturucu kullandığı haberleri çıkması sebebiyle Ledger'ın da ondan bunu temin edip aşırı dozdan öldüğünü söyleyenler çok oldu. Hatta Ledger'ın iki bin yedi yılında bir partide uyuşturucu kullanırken yakalandığına dair söylentiler de çıktı. Fakat ölüm raporunda kanında herhangi bir uyuşturucu maddeye rastlanılmadığı söylendi. Ölüm sebebi olarak birçok farklı çeşitteki ilacı aynı anda almış olması sebebiyle ilaçların bir tepkimeye uğraması sonucu akut zehirlenme geçirdiği ve bunun da hayatını kaybetmesine sebep olduğu açıklandı. Ona tüm bu ilaçları veren doktorlar tek tek ifadeye alındı ve yazdıkları reçetelerde herhangi bir sorun olmadığı tespit edildi. Sonrasında bütün doktorlar tek tek aklandı. Fakat bu durum bile bugün hala tartışılıyor. Ledger'ın intihar ettiği de söylentiler arasındaydı. Hatta Joker karakterini çalışırken tuttuğu günlüğün son sayfasındaki Bye Bye yazısını buna yoranlar oldu. Fakat ne bir intihar mektubu ne de intihar edeceğine dair herhangi bir ipucu yakınları ve odası sorgulanmasına rağmen bulunamadı. Aynı zamanda metot oyunculuğuna kafasını çok fazla taktığını ve canlandırdığı Joker karakterinin iç dünyasına fazlaca girdiğini, o yüzden kendi hayatının da yavaş yavaş kötüye gittiğini ve bunun da onun ölümüne sebep olduğunu iddia edenler olsa da kardeşi Kate Ledger iki bin on yedi yılında verdiği bir röportajda asla böyle bir şey olmadığını, karakteri çok sevdiğini ve hatta bu süreçte çok fazla eğlendiğini de özellikle vurgulamıştı.
The lungs blow like out. I, I couldn't fucking believe it. And I just said to him, you know, this is amazing.
Kate, Heath'in ölümünden bir gece önce onu arayıp uyku ilaçlarını karıştırmaması konusunda onu uyardığını ve aktörün kardeşini dinlemeyerek ben ne yaptığımı biliyorum, merak etme dediğini de basınla paylaştı.
This is like taking it to the next level. Like, we're gonna be nominated for this, I'm telling you right now.
Ledger hayatını kaybetmeden önce The Imaginarium of Doctor Parnassus adlı filmde rol alıyordu ve filmin çekimleri devam ediyordu. Ölüm haberinin alınmasıyla önce filmin iptali düşünüldü. Fakat sonra bu fikirden vazgeçildi ve Ledger'ın canlandırdığı karakterin tamamlanması için Johnny Depp, Jude Law ve Colin Farrell ile anlaşıldı ve bir karakteri dört farklı aktör canlandırmış oldu. Sonradan katılan aktörler bu filmden aldıkları ücreti Ledger'ın Michelle Williams'tan olan kızı Matilda'ya verdiler. Ledger'ı hayattan koparan neydi tam olarak bilemesek de dünyanın çok iyi bir aktör, çok enerjik, sevecen ve iyi kalpli bir insanı kaybettiğini söylemek mümkün. O, yakınlarının tanımıyla çok iyi bir dost, kardeş ve en önemlisi bir babaydı. Bugün hala hayranları tarafından da en üzücü bulunan durum, üzerinde çok çalıştığı ve severek canlandırdığı Joker karakterinin beyaz perdedeki yansımasını görememesiydi.
Heath sometimes batman
Ledger kendisinin ne kadar büyük bir etki yarattığını, insanların bu filme nasıl tepki verdiklerini asla göremedi.
played Batman for a couple of months sometimes, and it
iki bin dokuz Oscar ödüllerinde Joker karakteriyle en iyi yardımcı oyuncu ödülünü kazandı. Fakat bu ödülü annesi, babası ve kardeşi Kate, kızı Matilda adına aldılar. Şu anda on beş yaşında olan kızı Matilda'ya on sekiz yaşına geldiği zaman bu ödül teslim edilecek. Oscar kazanmasının yalnızca ölümü sebebiyle olduğunu savunanlar olsa da üzerinde biraz inceleme yapıldığı zaman bile karakterin ne kadar özgün bir canlandırma olduğu oldukça açık. Karakterin konuşurken sürekli dudaklarını yalamasını, ağzına takılan protezin düşmemesi için yapmış olsa da bunu karakterin bir parçası haline getirmeyi başarmış. Aynı zamanda psikolojik rahatsızlıklara sahip olan insanların kullandıkları ilaçların da böyle bir yan etkisi olduğu biliniyor. Ledger bu durumu karaktere iki şekilde de çok güzel giydirmeyi başarmış. Joker karakterinin makyaj tasarımı da tamamen Ledger'a ait. Setteki makyaj ekibi her gün yeniden onun yarattığı makyajı yapmışlar. Ledger'dan sonra iki bin on altı yılında Suicide Squad filminde aynı rolü oynayan Jared Leto, Ledger için şunları söylemişti.
Well, I think one of my dreams was to play a part like this, an iconic role that was incredibly challenging, a character who's uh, really nuanced and has a lot of uh, opportunity to do something very special.
Heath, Joker olarak kusursuz, mükemmel bir performans sergiledi. Bu, şimdiye kadar sinemadaki en iyi performanslardan biri. Daha önce hiç Heath'le tanışmadım. Çok iyi tanımıyorum fakat o mükemmel bir insan.
So I think this is
iki bin on dokuz yılında Joker filmiyle karşımıza çıkan Joaquin Phoenix ise S A G Awards'ta Joker karakteriyle kazandığı ödülü alırken, doğrusunu söylemek gerekirse burada en sevdiğim aktörün Heath Ledger'ın omuzlarında duruyorum ifadelerini kullandı.
Really, I'm standing here on the, the shoulders um, of my favorite actor, uh, Heath Ledger. So thank you.
Phoenix aynı zamanda Ledger'ın yakın arkadaşlarından biriydi. Bugün en çok merak ettiğimiz konu, yokluğuyla geçen on iki yıl içinde eğer yaşıyor olsaydı hangi başarılı rollerde oynayacağı. Bunu asla bilemeyeceğiz ama bize bıraktığı çok fazla şey var. Heath Ledger ailesinin ve hayranlarının kalbinde her zaman yaşayacak. Eğer özel hayatını merak ediyorsanız iki bin on yedi yılında çıkan I am Heath Ledger belgeselini şiddetle tavsiye ederim. Ben de bu videoyu hazırlarken oradan faydalandım. Aynı zamanda Bon Iver'ın Heath Ledger için yazdığı Perth şarkısını da tavsiye ediyorum. Mutlaka dinleyin, linklerini aşağıya bırakmış olacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başta da dediğim gibi bu video benim için özel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Eğer beğenirseniz sevdiğim oyuncularla ilgili bu tarz serilere devam etmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.